Flo'nun ölümünden sonra üyelerini artık çok iyi tanıdığım şempanze topluluğu bölünmeye başladı. Bir grup şempanze, bütün topluluğun dolaştığı alanın güney kısmında daha çok zaman geçirmeye başladı. Kendilerini ayırarak, topluluk üyesi olarak muamele görme haklarından feragat etmiş gibilerdi. Onun yerine yabancı muamelesi gördüler. Huzurlu dünyamız, küçük cennetimiz alt üst olmuştu. Bir zamanlar barışçıl görünen şempanzeler, ilkel bir savaşa dönüşen şeyle yoğun şekilde meşguldü. Güneye taşınan topluluğun tamamı yok edildi.
Sizin için çok karanlık bir dönem olmuştur.
Çok ama çok karanlık bir dönemdi, öyleydi. Bizim gibi ama daha nazik olduklarını düşünürdüm. Gösterebilecekleri vahşiliğe dair hiçbir fikrim yoktu.
That they can show.
Bunu kabullenmem